Merhaba sevgili seyirciler. Bir programda daha yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlere Emevi dininden bahsedeceğim. Sık sık duyuyorsunuz. Emevi dini. Bu Emevi dinidir. Kur'an İslam'ında bunun yeri yoktur. Bunları Emeviler İslam'a sokmuştur. Emeviler döneminde bu adetler başlamıştır gibi birçok söz duyuyorsunuzdur. Emevilik, Emevi dini. Acaba Emevi dini dediğimiz şey nedir? Tam olarak ne zaman başlamıştır ve ne yapmıştır? Veyahut da aslında zaten İslam'ın özünde ve ruhunda var olan şeyleri hoşumuza gitmediği için veya İslam'da onların olmasını istemediğimiz için Emevi dininin üzerine mi yıkıyoruz? Emevi dini deyip işin içinden çıkmaya mı çalışıyoruz? Emevi dini nedir? Ne yapmıştır? İslam'ı nereden yıkmıştır? Ne zaman girmiştir? Şimdi özet halleriyle, başlıklar halinde aktarmaya çalışacağım. Bu tabii çok uzun bir hikaye ama en azından başlıklarıyla gidebiliriz. Dört tane isim üzerinden konuyu anlatmaya çalışayım. Birisi Ebu Sufyan, birisi Muaviye, birisi Yezid, birisi de Mervan. Mervan bin Hakem. Şimdi bunlar Ümeyye oğullarının ileri gelenleridir. Ümeyye oğulları deyince bunlar akla gelir. Ümeyye oğulları Mekke'de bulunan Kureyş kabilesi içerisinde bir aşirettir. Ümeyye oğulları aşireti. Peygamberin etrafındaki sahabelerden birçoğu bu Ümeyye oğullarına mensuptu. Mesela Halife Osman Ümeyye oğullarına mensuptu.
Halife Ömer Adi oğullarına mensuptu. Halife Ebu Bekir Teym oğullarına mensuptu. Ve dördüncü halife Hazreti Ali de Haşim oğullarına, yani peygamberin aşiretine mensuptu. O dönemde aşiretler çok önemliydi. Bugünün partileri gibiydi. Bir aşiret diğer aşiretle çeşitli şekillerde sözleşebilir ve anlaşabilirdi. Bir aşiretten birisi suç işlerse o aşiretin kendisi o suçu cezalandırır. Karşı aşirete bunun cezasını bırakmazdı. Bir aşiretin evet dediğine öbür aşiret hayır derdi. Ve birbirleriyle anlaşamazlardı. Medine'de de böyle aşiretler vardı. 300 yıl boyunca aralarında kan davaları sürüyordu ve aşiretlerin birbiriyle olan savaşı bir türlü bitmiyordu. Peygamber yeni bir üst değer getirerek İslamiyet bayrağı altında bunların çoğunu topladı ve çeşitli aşiretlere mensup birçok kişi gelerek peygamberin bayrağı altında toplandı. Fakat bunlar aşiret geleneklerini ve kültürlerini tam olarak da bırakmadılar. Kendi aşiret gelenekleriyle, yani sırtlarındaki kamburlarıyla, yükleriyle beraber geldiler. Eski kafalarıyla, eski zihniyetleriyle beraber geldiler. İslamiyet'in içinde dahi Bedir Savaşı'na, Uhud Savaşı'na giderken hala aşiretçilikler yapılıyordu. Ebu Sufyan Mekke fethedilmeden hemen önce teslim oldu. Baktı ki Mekke elden gidiyor. Peygamber ve arkadaşları 10.000 kişilik bir orduyla Mekke'nin kapılarına dayanmış ve yapılacak da pek bir şey yok. Kansız bir şekilde Mekke'yi teslim etti. O dönemde Ebu Cehil Bedir Savaşı'nda ölmüştü. Onun yerine Ebu Sufyan geçmişti. Umayyaoğulları Mekke'yi yönetiyordu ve Mekke'yi yöneten aşiretin reisi olarak Mekke'yi peygambere ve arkadaşlarına teslim etti. Ve kendisi de Müslüman olduğunu söyledi. Fakat örneğin Huneyn gazvesinden dönerken peygamberden ganimet malları istiyordu. Nerede koyun var, nerede davar, sığır toplanmış, nerede zekat malları birikmiş, hemen onun etrafında dolanan, işi gücü mal mülk olan tüccar kafalı birisiydi. Ve peygamberin etrafında da bunun için dolanıp duruyordu.
Çok önemli görevler almadı. Biraz geride durdu. Mekke'yi teslim ediyormuş gibi göründü aslında. Sonradan böyle olduğu anlaşılıyor. Nasıl olsa devran dönecek, bizim günlerimiz yine gelecek diyerek Peygamberin o coşkulu, heyecanlı İslam'ın çıkışı karşısında tutunamayacağını bir an için anladığı için Mekke'nin fethinden sonra Peygamber'e ve arkadaşlarına Mekke'yi teslim ediyormuş gibi göründü. Hafiften arka plana geçerek kendi adamlarını yavaş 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 peygamberin etrafına sokarak kadrolaşma yoluna gitti. Ve kısa sürede Ümeyyeoğulların hemen hemen hepsi Müslüman olduklarını, dine döndüklerini, peygamberi yoluna girdiklerini söylemeye başladılar. Daha çok da yönetici aileler ve gün görmüş, okumuş diyelim bugünkü tabirle ailelerden oluşuyorlardı. Mekke'nin ileri gelen burjuvazisi tabiri caizse bu Ümeyyeoğullarıydı. Yöneticiydiler çoğu, savaşçıydılar, komutandılar. Kadro eksikliği peygamberden sonra, hatta peygamberin sağlığıyla son demlerinden itibaren bunlarla giderilmeye başlandı. Yani yönetici, savaşçı, okuma yazma bilen bürokrat insan ihtiyacı hasıl olunca bunlar akla geliyordu ve bunlar ön plana çıkıyordu. Zaten Mekke'nin yönetici aileleriydi çoğu. Böyle yavaş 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 sızmaya başladılar. Özellikle Halife Osman döneminde iyice güç bulmaya başladılar. Çünkü Osman da sonuç itibariyle Ümeyye oğullarındandı ve bütün hükümet kadroları, valilikler, bürokrasi onun döneminde iyice Emevi oğulları, Ümeyye oğullarından oluşmaya başladı. Mesela bunlardan bir tanesi Mervan'dır. Ama ondan önceki de Muaviye, oğlu Muaviye ta Ömer zamanında, Halife Ömer zamanında Şam'a vali tayin edildi. Şam'a vali tayin edilmesinde Ebu Sufyan'ın rolü büyüktü. Dediğim gibi süratle yeni yönetimin kadrolarına sızma politikası izledi. Dönmüş göründükten sonra ilk önemli başarısı da Muaviye'nin Şam valiliğine atanması oldu. Ve oradan 20 yıl boyunca Muaviye bir daha gitmedi. Şam'da adeta devlet içinde bir devlet kurarak orayı kendisi için tabiri caizse kurtarılmış bölge haline getirdi. Ve daha sonra Ali'yi tanımayarak onun hilafetine karşı savaştı. Ve Ali öldürüldükten sonra da Muaviye tüm İslam dünyasının merkezi yönetimini Medine'de ele geçirmiş oldu.
Ve oğlu Yezid'le beraber çifte biat aldı. Yani ben halife olacağım, benden sonra oğlum Yezid'e biat edeceksiniz. Ben öldüğüm andan itibaren Yezid'e biat edeceksiniz diyerek daha yaşarken insanlar, yani ulema, ileri gelenler önce Muaviye'ye, hemen sonra sağ yanındaki Yezid'e yaşarken, ölmemişken çifte biatla biat ettiler. Seni halife olarak tanıyoruz. Allah Resulüne ve ulul emre itaat edeceğiz. Sen öldükten sonra da senin yerine geçecek olan Yezid'e biat edeceğiz diye daha yaşarken ikisine birden çifte biat aldı. Bütün ulemadan. Dolayısıyla onun yerine oğlu Yezid geçmiş oldu. Yezid döneminin en önemli olayı Kerbela olayıdır biliyorsunuz. Kerbela olayında adeta İslamiyet doğduğu topraklara tekrar gömüldü. 72 kişi hayatını kaybetti. Yüzlerce kişi yaralandı. Hazreti Hüseyin orada şehit edildi. Kerbela'dan sonra Yezid orduları Medine'ye yürüdüler. Medine'de 900 tane sahabe kadınına tecavüz ettiler. Medine'nin altın üstüne getirerek yağmaladılar. Neredeyse %90 arazilere, tarlalara, bağlara, bahçelere, topraklara el koyarak kendi şahsi mülkleri haline getirdiler. Peygamber Medine'de yatıyordu. Medine yetmedi, bu sefer Mekke'ye yürüdüler ve Mekke'deki Kabe'yi mancınıklarla 3 gün boyunca ateşe tabi tuttular ve bu mancınıklardan etkilenen Mekke'nin örtüsü tutuştu ve Kabe 3 gün boyunca cayır cayır yandı. Bu olaya hemen Kerbela'dan sonra Harre Vakası diyoruz. Ve bu esnada bütün Mekke ve Medine yer ile yeksan oldu. Önce Kerbela, sonra Medine, sonra Mekke, İslam'ın kalbi, peygamberin yattığı yer, Allah'ın evinin bulunduğu mekan yakıldı. Artık bundan sonra yeryüzünde bir İslamiyet'ten bahsetmek söz konusu olamaz. İşte Emevi dini bundan sonra kuruldu. Fakat Yezid fazla yaşamadı. Onun yerine Emevi oğulları içerisinde öbür boy olan Mervan oğullarına yönetim geçti. Onlar da Ümeyye aşiretiydi. Mervan kimdir? Mervan Bir keresinde Mekke'de henüz daha Kur'an nazil oluyorken, peygamber hayattayken Ali İmran suresini Peygamber Mervan'a yazdırıyordu. Çünkü Mervan Muaviye gibi aristokrat aile çocuğu olduğu için okuması yazması olanlardan birisiydi. Ama peygamberin de okuması yazması vardı. Peygamber okuma yazma bilmiyordu ifadesi yanlıştır. Çünkü Mervan'ın yaptığı bir sahtekarlığı peygamber yakaladı. Ona Ali İmran suresi yazdırıyordu. Ali İmran suresinin biz Ali İmran'ı alemlere faziletli kıldık ayetini yazarken Mervan Ali İmran'ı Ali Mervan şeklinde yazmaya kalkıştı. Peygamber de bunu gördü. Hemen elindeki diviti ve kağıdı kalem alarak ne yapıyorsun sen dedi. Ben sana Ali İmran dedim, sen burada Ali Mervan de kaşla göz arasını değiştirmeye kalktın diyerek onun yazmış olduğu ayet nüshasını, papirüsü veyahut da o yazdığı kağıt neyse onu yırttı. Ve Mervan'a dedi ki Medine'den defolup gideceksin. Bir daha da seni gözüm görmeyecek ve ben yaşadığım sürece de gelmeyeceksin buraya dedi. Onu Medine'den sürdü. Peygamber yaşadığı süre boyunca Mervan Medine'ye hiç gelmedi. Ebu Bekir döneminde de gelmedi. Ömer döneminde de gelmedi. Ama Osman döneminde, Osman kendi aşiretinden olduğu için ve Halife Osman'ın Ümeyye oğullarından kadrolaşma politikasından yararlanarak Halife Osman'ın sarayına danışman oldu. Ve Ali Muaviye savaşları sırasında bütün işleri, dolapları çeviren buydu. Kerbela olayında da planları kuran hemen hemen oydu. Yezid'den sonra da halife oldu. Emevi halifesi oldu. Böyle bir adam Emeviliği tekrar pekiştirmiş ve teyit etmiş oluyor. Demek ki Emevilik dediğimiz şey özellikle Osman döneminde yavaş yavaş kadrolaşmaya, palazlanmaya başladı. Arka planda Ebu Sufyan'ın yönlendirmesi, planı, programı ve peygamberin kurmuş olduğu yönetimi ele geçirme, tekrar ele geçirme, tekrar ele geçirme. Çünkü peygamber Mekke'den Ebu Sufyan'dan devralmıştı. Ebu Sufyan da pusuya yatıp yavaş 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 devleti ele geçirme politikası sonucu önce Osman döneminde palazlandılar.
Muaviye döneminde yönetimi resmen Ali'yi tasfiye ederek ve zehirlettirip öldürerek arkasından da Osman'ı ele geçirdiler. Yezid döneminde Hüseyin'i de ortadan kaldırdıktan sonra Mervan'la beraber Emevi hakimiyeti tam anlamıyla hiçbir rakip bırakmaksızın ele geçmiş oldu. O andan itibaren bütün bunlar Kerbela olayından sonra kurulduğu için Emevilik Kerbela'dan sonra İslam'ı ele geçirdi. Peki 91 yıl sürdü. Ne yaptılar bu 91 yıl süre boyunca? Toplam 5 şey yaptılar İslam'ı yıkıp yerine Emeviliği kurmak için. Bir, adalet tamamen ortadan kalktı. Onun yerine Kureyş kabilesine, Araplara dayalı bir yönetim kuruldu. Devlet emanet olmaktan çıktı. Emeviliğin tapulu malı ve mülkü haline geldi. Meşveret tamamen kaldırılarak tek adam idaresi, diktatörlük kuruldu. Halbuki Peygamber Medine'de sözleşmesiyle beraber, Medine Sözleşmesiyle beraber bunları getirmişti. Bunların hiçbirisi devam edemedi. Ardından maslahat tamamen ortadan kaldırılarak bunun yerine, yani maslahat kamu yararı demek, kamu yararı için çalışma, yönetimin kamu yararı için çalışma ilkesi. Bunlar hepsi Kur'an değerleridir. O ortadan kaldırılarak kendi şahıslarını zengin etme, aşiretlerini, ailelerini devlet üzerinden zenginleştirme yoluna gidildi. Bir Emevi valisi bir geliyor ve bir daha gitmiyordu ve dünyaların malını, mülkünü, hazinesini biriktirip anca öyle eceliyle öldüğü zaman gidebiliyordu. Tamamen Kureyş, Arap ve Emevi kimliğine dayalı bir dini diktatörlüğe dönüştü. Halbuki Peygamber bütün kabileleri birleştirmişti. Bir kabilenin devlet eline geçmeyecekti. Bütün kabileler barış içerisinde, adalet ve eşitlik ilkeleri çerçevesinde bir arada yaşayacaktı. Onun düşündüğü Medine'de bir kabile konfederalizmiydi. Bugünkü tabirle bir demokratik cumhuriyet hayal edilmişti. Medine Sözleşmesi bunun için imzalanmıştı. İşte bunu yer ile yeksan ettiler. Ehliyet ve liyakat ortadan kalktı. Ahbap çavuş yönetimine dönüştü. Şimdi bütün bunlar özellikle Kerbela'dan sonra Resmen dünyaya ilan edildi. Artık ondan sonra Kur'an'ın değerlerinin ve peygamberin başlatmış olduğu devrimin bir karşı devrime uğrayarak yön değiştirdiğini ve zenginler tarafından ele geçirildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ondan sonra İslamiyet kitabın sayfalarında ve sağa sola kaçışan erdemli, akıl ve vicdan sahibi insanların yüreklerinde, dervişlerin irfanında, işte ulu ozanların deyişlerinde ve melametilik gibi sufi tarikatların protest Emeviliği, şahşayı ve debdebeyi protesto edip bir lokma bir hırka yaşarız biz diyen devrimci dervişlerin ve sufilerin yaşantılarında günümüze kadar gelmiştir. Yoksa Emevilik, ardından Abbasilik, ardından Selçuklular, ardından Osmanlılar böyle devlet İslam'ıyla, iktidarcı cenahın yazdıklarıyla ve yaptıklarıyla İslamiyet'i değerlendirmek çok yanlıştır. Çünkü o İslam değildir. O kuru kuruya şekli ve ritüeli kalmış, özü ve ruhu tamamen tahrip edilmiş bir ritüel dinidir. Şu anda da cari olan ve yaygın olan ve herkesin gözüne görünen odur. Bizim anlattıklarımız değildir. Bizim anlattıklarımız daha görünmeyen yataklardan ve mecralardan günümüze kadar akıp gelmiştir. Evet sevgili seyirciler, bugünkü programımız da burada sona eriyor. Sizlere Emevi dininden en genel hatlarıyla bahsetmeye çalıştım. Bir başka programda tekrar birlikte olabilmek ümidiyle hoşça kalınız.